Düşünce gücüyle drone uçurdular. Yapay zeka destekli bir teknoloji sayesinde felçli bir adam düşünce gücüyle drone uçurmayı başardı. Michigan Üniversitesi'nden araştırmacılar geliştirdikleri ileri düzey bir algoritma sayesinde felçli bir adamın yalnızca düşünce gücüyle bir sanal drone uçurmayı başardığını açıkladı. Beyne yerleştirilen 192 elektrottan oluşan bir implant sinirsel aktiviteleri yapay zeka yardımıyla yorumlayarak hareket konumlarına dönüştürüyor. Kullanıcı sadece düşünerek 4 farklı sinyali tetikleyebiliyor. Deneye katılan ve ismi açıklanmayan birey omurilik yaralanması nedeniyle ellerini ve parmaklarını kullanamıyordu. Ancak zihninde parmaklarını hareket ettirdiğini hayal ederek sanal bir drone'u yönlendirmeyi başardı. Beyindeki sinyaller yapay zeka tarafından analiz edilerek kullanıcının verdiği komutlar anlık olarak drone'a aktarıldı. İlk iki parmağı düşünerek bir sinyal, ikinci iki parmak için başka bir sinyal ve baş parmak için ayrı bir komut üretildi. Bu sistem sayesinde katılımcı bir drone'u engellerle dolu bir parkurda başarıyla uçurabildi. Araştırmacılar beyin bilgisayar arayüzü teknolojisinin ilerleyen yıllarda daha karmaşık görevlerde kullanılabileceğini belirtiyor. Ancak şu an için bu sistemin bazı sınırlamaları var. Yapay zekanın kullanıcıya özel olarak eğitilmesi gerekiyor ve zamanla beyin aktivitesindeki değişimler nedeniyle eğitim süreçlerinin tekrarlanması gerekebiliyor. Gelecekte yalnızca düşünce gücüyle çalışan protezler, robotlar ve diğer teknolojiler sayesinde engelli bireylerin bağımsızlıklarını yeniden kazanmaları mümkün olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum.